Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. iki bin on dokuzun rengi olan Living Coral yani canlı mercan rengini kullandım bu makyajımda. Göz makyajımda, allığımda ve rujumda bunu kullanmaya çalıştım. Umarım makyajı beğenirsiniz ve izlemeye devam edersiniz. Hızlıca videoya geçmeden önce şunları da söylemeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Makyajıma L'Oreal'in Hydra Genius bu aloe vera suyuyla başlıyorum. Bundan iki pompa kadar aldım. Bu aslında annemin ama arada bir ondan <laughs> çalıp ben de kullanıyorum. Göz kremi olarak da B Beauty'nin bu Q on göz kremini kullanacağım. Ben günlük olarak göz kremi kullanmaya bayağı dikkat ediyorum. Çünkü göz kremi kullanmadığımda kapatıcı daha kötü duruyor. Fondötenimi sürüp öyle göz makyajına geçmeyi düşünüyorum. Fondötenden önce de Maybelline'in bu primer'ını kullanacağım. Bu gözenekler için olan bir primer. Benim böyle aşırı gözeneklerim yok ama bunu denemek istedim. Çünkü yine de şu burun bölgemde, alnımda falan gözeneklerim var. O yüzden her gün kullanmam bunu ama özel günlerimde kullanırım. Bu arada ikinci kez kullanıyorum bunu. Yani şu an net bir şey söyleyemiyorum size iyi ya da kötü diye. Bu arada şuraya <laughs> bakmamın sebebi bayağı uzağımda bir ayna var. Şimdilik onunla idare ediyorum ama fondötende ve tabii ki göz makyajında elime ayna alacağım. Bazın yerleşmesini beklerken size biraz bazın verdiği hissiyattan bahsedeyim. Böyle silikonumsu bir yapısı var ve gerçekten buralarımı şu an yumuşacık yaptı. Fondötenin daha iyi durabileceğini düşünüyorum bu baz sayesinde. Fondöten olarak da iki ürünü karıştıracağım. Bunlardan biri Wet n Wild'ın Photo Focus'u, diğeri de Sephora'nın Glow fondöteni. Bu Wet n Wild bana bayağı bir koyu geliyor. Sephora'nınki de bayağı açık geldiği için ikisini karıştırıp tam cildime uygun tonu elde etmeye çalışacağım. Bunları elimde karıştıracağım. Çünkü yüzümde karıştırdığımda o tam istediğim şeyi elde edemiyorum. Bu Glow fondöteni aslında şu şekilde <laughs> aldım. Sephora indiriminde başka rengi kalmamıştı ve ben yapısını çok beğendim fondötenin. Bendeki Clear Light rengi on numara. Yani ben de on numara en açık renk. En açık bu, en açık sarı alt tonlu renk. Bir de en açık pembe alt tonlu renk vardı. Ben Allah'tan sarı alt tonluyu tercih ettim. Yoksa diğerinin hiçbir şekilde olacağı yoktu. Elimi palet olarak <laughs> kullandıktan sonra makyaja devam ediyorum. İkisinden de eşit miktarda aldım. Süngerle uygulayacağım için korkmadan uyguluyorum. Zaten sünger fazlasını emecek.
Bu ara fırçadan çok, yani tüm ürünlerde, tüm ürünleri kullanırken süngeri tercih ediyorum. Sanırım bu da şeyden dolayı, şurada hala geçmeyen izlerim ve bazen iltihaplı olan aknelerim var. Onlar daha da böyle zedelenmesin diye sünger tercih ediyorum. Elimde kalan fondöteni de alıyorum. Onu da bu izlerin olduğu bölgeye uygulayacağım. Kameradan nasıl duruyor bilmiyorum ama bayağı kapatıcı oldu ikisi birleşince. Wet n Wild'ınki zaten kapatıcı. Sephora'nınki daha çok ıslak bitişli, çok kapatıcı olmamasına rağmen Wet n Wild'ın kapatıcılığını engellemedi. Yüzüm aşırı parlıyordu. O yüzden ışıkları biraz ayarladım. Birazcık yerim değişmiş olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Kapatıcıya geçiyorum. İlk olarak morluklarımın kapanması için tenimden daha koyu bir renk olan Wet n Wild'ın bu Photo Focus Concealer'ını kullanacağım. Bendeki Light Medium Beige rengi. Aydınlatmak için de Makeup Revolution'ın Conceal Define'ın C altı rengini kullanacağım. Bu fondötenin üstüne C altı rengi çok koyu geldi. Şu an ufak çaplı bir şok yaşıyorum. Bunu dağıtınca nasıl olacak bilmiyorum. Kat kat concealer da sürmek istemiyorum. Ama olmadı, daha açık renkli bir concealer daha süreceğim. Göz altlarım kapandı ama hiç aydınlık durmuyor. O yüzden çok fazla iç köşelere getirmeden Maybelline'in bu Master Concealer'ını uygulayacağım. On Fair rengi. Bu Makeup Revolution'ın kapatıcısı bende çizgilerime dolma yapıyor. Ama mesela Maybelline Fit Me asla çizgilerime dolmuyor sabitlemesem de. Çünkü ben ne kadar sabitlemem gerekse de sabitlemeyi sevmiyorum gözaltı kapatıcısını. Böyle orasının kupkuru görünmesi benim pek hoşuma gitmiyor. O yüzden bu Revolution'ın kapatıcısını genelde sabitleyeceksem <laughs> kullanıyorum. Göz altlarıma daha fazla dolma yapmadan hemen sabitlemem gerekiyor. İşte mesela şu aradaki farka bakın. Burayı sabitledim ve böyle çok mat duruyor. Bilmiyorum, bu görüntü benim pek hoşuma gitmiyor. Ama şu an üç kat kapatıcı <laughs> uyguladığım için buna mecburum. Ve göz makyajına geçeceğim için farlar dökülme yaparsa onları kolayca temizleyebiliriz. Göz makyajına geçerken sizi biraz yakına alayım. Renkleri daha net görebilin. Hop. Evet, bence tamamdır. İlk olarak kaşlarımı yapacağım. Bunun için de Wet n Wild'ın bu kaş kitini kullanıyorum. Böyle çok garip oldu. Çok yakınsınız şu an.
Artık videonun amacına geçebiliriz. Bugün iki bin on dokuzun rengiyle Living Coral yani canlı mercan rengiyle bir makyaj yapacağız. Ben de bu mercan rengini bulabilmek için bayağı bir araştırma yaptım. Elimde canlı mercan rengine yakın renkler vardı. Ama böyle tam istediğim o böyle patlayacak rengi bulamadım. O tabii ki buldum. Yani evde <laughs> bulamadım. O renk ise bu Inglot'un tekli farlarından üç yüz altmış altı numara. Bence bu gerçekten tam bir mercan rengi. Ben bunu günlük hayatımda da kullanırım. Yaz, kış hiç fark etmez bana. Bu rengi katlanma bölgemden geçeceğim. Önce sonra göz kapağım için de böyle içinde daha minik ışıltılar, ışıltılar olan bir mercan rengi kullanacağım. Fırçaya bol bol alıyorum. Bu arada gerçekten çok uzun bir zamandır makyaj videosu çekmiyordum. Video da <laughs> çekemiyordum pek fazla aslında ama makyaj videosu çekeli bayağı bir oluyor. Çünkü siz makyaj videosunu bence pek fazla sevmiyorsunuz. O yüzden ben de makyaj videosu çekmekten vazgeçmiştim demeyeyim de biraz ara vermiştim çekmeye. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Artık vlog çekmeye başlıyorum. Yani başlamayı düşünüyorum daha doğrusu. Çünkü böyle sadece makyaj yapan bir kanal olmak istemiyorum. Daha çok hani lifestyle. Tamam makyaj da yapacağım. Çünkü makyaj yapmayı gerçekten çok seviyorum ben. Ama yine de böyle sadece makyaj yapmadığım içerikler de paylaşmak istiyorum. O yüzden vloglara ağırlık verebilirim bu aralar. Şu an oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle <laughs> göz altlarımda beş altı tane çizgi oluştu. En sinir olduğum şey. Ben gerçekten pudralamayınca daha, daha az çizgilere doluyor. Bunun nedenini asla anlayamayacağım. <laughs> Bende bir sorun var büyük ihtimalle ama yani pudralasam da çizgilere doluyor, pudralamasam da. Ben de anlamadım. Bir kalem fırça yardımıyla aynı şekilde kirpik diplerimden de geçiyorum. Bu kalem fırçaları kullanmayı hiç sevmiyorum ya. Benim gözümü çok gıdıklıyor. Katlama bölgesiyle işim bitti. Birazdan göz makyajına devam edeceğim ama ondan önce size birkaç alternatif göstermek istiyorum. İlla gidip Inglot'un farını almak zorunda değilsiniz ya da Inglot bulamıyorsunuzdur belki ya da elinizde bu paletlerden biri vardır. İlk olarak göstereceğim palet bu Revolution Reloaded Neutrals iki paleti. Şöyle size renklerini göstereyim. Yani aslında bunların hiçbiri tam olarak canlı mercan değil ama bence şu biraz yakın koyu bir mercan. Şu ışıltılı olan, bu da böyle hani mercanımsı bir renk. Asıl aklıma gelmişken şuradaki şu rengi ben biraz katlanma bölgemin böyle dış köşelerine uygulamak istiyorum.
Just spinning
İkinci olarak göstereceğim palet ise yine Revolution'dan Life on the Dance Floor paleti. Şuradaki renklerin hepsi zaten böyle daha sıcak renkler, morlar falan da var ama şu iki renk, şuradaki iki renk size bunları <laughs> nasıl gösterebilirim? Bakayım hemen. Şuradaki iki renk de böyle görebileceğiniz gibi şu, evet, şuradaki <laughs> daha çok mercanımsı. Diğeri de böyle göz kapağına sürmelik bir renk. Size iki tane daha palet gösterecektim ama onlar bana biraz daha soluk geldi. O yüzden göstermekten vazgeçtim. Bu az önce gösterdiğim şu rengi de katlanma bölgemden geçeceğim biraz. Göz kapaklarıma da size az önce o gösterdiğim rengi uyguluyorum. Bir biraz daha turuncuya kaçtı. Ama onun üstüne ben başka far sürüp onu dengeleyeceğim. Ama yine de tek başına inanılmaz güzel bir renk bence bu. Çünkü böyle içinde altın, rose gold yansımalar var. Ama tabii ki şu an <laughs> istediğimiz bu değil. Ama bir kere sürmüş bulundum. Gerçekten şu an tam olarak istediğimi elde ettim. Bunun için Revolution'ın paletindeki şu rengi kullandığım şunu. Bu aslında o kadar da böyle pigmentli bir renk değil. Ama o diğerinin üstüne uyguladığımda pigmentli oldu ve daha çok altındaki ışıltılar da ortaya çıktı. Alt kirpik dibimdeki farı biraz daha yoğunlaştırdım. Böyle farın yayılmasından kaçınmadım. Hiç zaten fazlasını bu şekilde temizliyorum. Maskara olarak da bu ara çok sevdiğim bir maskarayı kullanacağım. Üstü biraz kirlenmiş. Bu Revolution'ın The Maskarası. Ben bunu çoğu Watsons'ta daha görmedim. Ama bence bulduğunuz yerde alın bu maskarayı. Bayağı güzel. Sadece fırçası biraz fazla büyük ve göz kapağınıza bulaşma yapabiliyor bu yüzden. Fırçasını şu şekilde göstereyim. Ben biraz Paradise'ın fırçasına benzettim bunu. Ama inanılmaz şekilde yoğunluk veriyor, hacim veriyor ve uzatıyor. Zaten size iki göz arasındaki farkı birazdan göstereceğim. Maskaranın iki kat uygulanmış hali bu şekilde. Farkı siz de görebilirsiniz. İnanılmaz bir yoğunluk veriyor kirpiklere. Tek dezavantajı bu maskaranın çok fazla ürün geliyor fırçasına. Onu söyleyebilirim size. Ama onun haricinde gerçekten çok güzel bir maskara. Size makyaj hocamdan öğrendiğim bir taktiği de göstermek istiyorum. Böyle fırçası büyük maskaralarda özellikle şu şekilde fırçaya batırıyorsunuz fırçayı biraz ve alt kirpik diplerinize böyle uygulama yapıyorsunuz.
Bu mutlaka bilinen bir şeydir ama ben ilk defa gördüm bunu ve bayağı hoşuma gitti. Hızlıca ten makyajına devam ediyorum. Biraz krem kontür yapacağım. Bunun için de Sleek'in krem kontür kitini kullanıyorum. Bu arada Sleek markasını sevenlere kötü bir haber vereyim. Sleek ülkemizden çekiliyormuş. O yüzden bütün ürünlerinde yüzde altmışa yakın bir indirim var. Eğer sizin de böyle yedeklemek istediğiniz bir ürün varsa alın bence. Umarım bu video <laughs> yayınlandığında tamamen çekilmiş olmaz. Çoğu mağazadan gitmiş. Yeni bir marka gelmiş gratislere. Ama daha benim olduğum yerde Sleek gitmedi. Şu lekelerin olduğu yere ekstra dikkat ediyorum. Buradaki fondöteni kaldırmamak için. Burada böyle tampon hareketlerle uygulama yapıyorum. Az kalsın yeni aldığım bronzerımı kırıyordum. Gerçekten <laughs> burada oturup ağlayabilirdim yani. Daha ben bunu kaç kere kullandım da kırılacak. Evet, makyaj videosu çekemediğim için size gösterememiştim. Ama ben de sonunda bu Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ını aldım. Yalnız bunun kapağı gerçekten bu kadar mı açılıyor? Ya ben bilmiyorum ama bu kadar açılması bence çok saçma. Böyle kırmak da istemiyorum ama neden o kadar açılıyor gerçekten anlamadım. Çünkü çok zor giriyor böyle, hele büyük fırça kullanıyorsanız girmiyor oraya. Kendi yaptığım şeyi övmek <laughs> istemiyorum. Ama gerçekten ben göz makyajını bayağı beğendim ve içime sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani böyle bilmiyorum. Bence güzel bir makyaj oldu. Allıktan önce aydınlatıcımı kullanacağım. Bu da Wet n Wild'ın bu aydınlatıcısı. Koleksiyon ürünüydü bu. Şu an asla ayna almadan sürüyorum. Olsun. Bence artık ayna almanın <laughs> vakti geldi. Gerçekten <laughs> ama çok güzel bir aydınlatıcı bu ya. Sadece gündüz sürmemeniz gerekiyor bence. Çünkü içinde biraz da olsa simler var. Ha, bir de zaten sim sevmeyenler bu aydınlatıcıyı asla sevmez. Gerçekten ayna gibi. İşte şimdi. <laughs> İşte şimdi yandım. Şu, şu hiç hoş olmadı.
Disko topuna döndüm. Bunu dağıttım bu fırçayla. Buraya da biraz ekledim. Bence oldu ya. Ne güzel işte, parıl parıl. Bu aydınlatıcının gerçekten hiç şakası yok. Yani biraz fazla uygularsanız böyle olursunuz. Tam olarak böyle olursunuz. Şimdi tabii allığımızın da mercan rengi olması gerekiyor. Bunun için size iki tane öneri sunacağım. Bir tanesi L'Oreal'in bu, açabilirsem. Heh. Evet, L'Oreal'in bu allık paletindeki şu renk. İsmi neymiş? Ballet Dream. Bu renk bu Infallible Blush Paint paletmiş. Pinks numarası ismi herhalde bunun Pinks. Şuradaki renk dediğim gibi mercana yakın bir ton. Bakayım. Evet. Bir diğeri de The Balm'ın The Balm Voyage paletindeki şu allık rengi. Bu biraz daha açık bir mercan. Bugün The Balm'ı kullanacağım. Biraz fazla alalı oldum. Hemen fırça aldım, dağıtıyorum bunu. Şimdi geldik gerçekten bu makyajda beni en çok zorlayan kısma, ruj. Ruj olarak böyle tam istediğim mercan rengi bir ruj bulamadım. Ben de iki tane lip gloss'u karıştırmayı düşünüyorum bugün. Önce bir deneyeceğim. Eğer olursa size <laughs> lip gloss'ların ismini söyleyeceğim. Yoksa başka bir şeyler deneyeceğim çünkü. Bence ruj oldu. O yüzden size ne olduğunu gösterebilirim bunların. İlk olarak L'Oreal'in lip gloss'larından yüz dokuz numarayı kullandım. İkinci olarak da Victoria's Secret'ın lip gloss'larından kullandım. Evet, P K bu. İkinci olarak da bunu kullandım. Bu ikisini üst üste sürdüm ve bence makyajla gayet uyumlu oldular. Benim makyajım bitti. Umarım sevmişsinizdir. Bu arada ben göz makyajına geçtikten sonra, yani göz makyajını bitirdikten sonra tekrardan kamerayı uzaklaştırmayı unutmuşum. Ama olsun, böyle yakından daha iyi oldu bence. Daha iyi gördünüz. Dediğim gibi benim makyajım bitti. Umarım severek izlemişsinizdir ve en önemlisi şu an <laughs> gördüğünüz renk mercandır. Benim için çünkü şu an en önemli olan şey bu. Ve artık lafı daha fazla uzatmayayım ben. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.